Beş harfli bir sözcük. Amerika'nın altıncı başkanı.
Of ya!
Ne yani, adına şöyle mi yazayım? John Quincy, of ya!
Baba, artık kayda girmeliyim. Niye bu kadar uzun sürdü? Hannah tam havasında.
Peki Lili, gideceğin o büyük ayakkabı indirimi saat kaçta?
Üçte. Hem biliyorsun otuz altı çabuk biter.
Hayır canım, hiç bilmiyorum ve bundan da gurur duyuyorum. Ayrıca sen de biraz sakin ol bakalım, içeridekinin işi biraz uzadı, hepsi bu. Birkaç dakikaya çıkarlar.
Birkaç dakikadan önce çıkacaklar.
Dur!
Hadi bakalım, kendinizi ne sanıyorsunuz siz? Şu işe bak, Jonas kardeşler. Baba, sana içerisi dolu demedim mi? Çok özür dilerim, o biraz sabırsızdır da.
Kusura bakmayın çocuklar, yetişmem gereken bir ayakkabı indirimi var.
Baylar, bu Hannah Montana.
Müziğine bayılırız.
Büyük hayranınız.
Çok güzelsin. Ha, şarkı söyleyip dans etmen çok güzel. Vay canına, çok, çok güzelsin.
İyi kurtardın. Adım Kevin.
Tatlı ve romantik olan. Sen de Joe'sun. Tatlı ve komik olan. Ve Nick, tatlı ve hassas olan.
Ben de onun babasıyım, tatlı ve korumacı olan.
Sen Robbie Ray'sin. Bütün şarkıları o yazıyor.
Biliyorum. Nobody's Perfect bir harikaydı.
Ben tatlı ve romantik olanı sevdim.
Önce yumuşak başlıyor, sonra birden pat!
Everybody makes mistakes. Everybody has those days. Everybody knows what, what I'm talking about. Everybody gets that way.
Yanılmışım, hepsini sevdim.
Dur bakalım kovboy. Önce ben gördüm. Ee, bir berber dükkanında keşfedildiğinizi duydum. Doğru mu?
Evet evet garip bir hikaye. O kadar çok hit parça yazdığına inanamıyorum.
Evet. Robbie Ray şarkı yazar. Hannah da söyler.
Ha tabii.
Sen bir efsanesin ahbap. Aa, bayım. Bay ahbap.
Evet, o en iyisi. Ve yalnız benim.
Evet, her neyse. Ne müthiş olurdu biliyor musun? Eğer bizim için bir şarkı yazsaydın.
<laughs> Sizi üzmek istemezdim. O sadece benim için.
Seve seve yaparım.
Baba ne diyorsun sen?
Evet işte başardık.